Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz karşınızda ee, Swawp Attack ama ben en baştan başlayacağıma söz verdim. Ve bu oyunda ee, en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü ee, benim biliyorsunuz hileli serverımda, yani hileli şeyimde oyun modunda e, yeni e, bölümler yoktu arkadaşlar ama ben bugün dün akşam Google Play'den indirmiştim. Çok güzel biliyorsunuz e, normalde. Uzi'ye kadar geldim. Kuzen Roy'u da aldım. Sonra tatlıyı da aldık. Bana sözden bu, bu, bu sabah başka oynamak istemedim. Şöyle Uzi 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 Uzi. Neden bu oyunu e, ben hileli açtım diye sorarsanız ilk başta arkadaşlar. Çünkü bu birinci bölümü boss'unu yenmekte çok zorlanmıştım ben. Yani Uzi'm ve M on altım vardı sadece. Başka hiçbir adam akıllı silahım olmadığı için yenmem çok zor oluyordu. Ben de neden böyle bir hile yapmayayım dedim. Sonra kafama geldi. Ee, ben de açayım dedim. Yani açtım. Evet, şu an en baştan başlıyoruz ve evet, Drakon yok, bu kunduza hep kunduz geliyor. Şöyle. Bak işte pompalı mermisi on iki. Ee, bu bir de çifte pompalı değil. Bu bizim şu an tek pompalımız. Ama e, o hani benim hileli serverdaki pompalı başka arkadaşlar. O çok daha iyi, çok daha güçlü. Lan öl lan artık sen. Ya bu, bu maskandan çok iyi kask veriyor oğlum. Lan öl lan. Vurma vurma, gelme gelme. Ya bu yakından çok iyi vuruyor abim ya. Ay yavaş yavaş vur, yavaş. Gelin lan. Güzel öldürdük. Bir tane de molotof kokteyli, bir tane de dinamit verdi ve bir tane daha, bir tane de buzdolabı verdi. Güzel. Hediyelerimiz bu sefer güzeldi. Evet, ilk bölümümüzü tamamladık. Tabii şu an videolar için. Videodaki ilk bölümümüzü tamamladık. Bir seriye başlamadan önce pat ve patlayıcı dolan diyor. Evet, burada M on altı ve şu an bizim oynayacağımız bölümde bu M on altıyı açacağız arkadaşlar. Burada bakın böyle şu bütün silahları şöyle bakın. İşte bakın bu çifte pompalı. Bu bizde olandı. Ama bu bakayım bizimkisi normal pompalı. E, şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Savunma. Oo, buna bayağı bir para istiyordu. Bakayım yatırmaya çalışsam olur mu? Olmaz herhalde. Olmuyor olmuyor. Durun işte ben o zaman şöyle bir deneyeyim bakayım videodan önce. Evet arkadaşlar, deneme çalıştım ama olmadı. O zaman hemen bakın şu ben şöyle geçmiştim. Bakın bu hatta burada hep ödül veriyor zaten bizlere, sağ olsun.
Ve yeni gelen bölümleri şu an ben size şöyle hemen göstereyim. Yavaş, sakin. Heh. Bakın bu bölümde zaten vardı. Böyle hızlı hızlı gidelim. Bu, bu, burası da vardı. Heh. Bakın burası yoktu diye hatırlıyorum ben. Burada herhalde kafalarına güzel bir şey giyiyorlar. Bakayım. Oo. Zaten bu vardı. Bilmiyorum, bunların bazıları vardı. Mesela bakın burası da ee, bu bölüm de yoktu. Bölüm on da yoktu. Bunlar da gelmiş. Oha lan bunlar ne? Akşam ben oyunda yokken de çok iyi şeyler varmış. Burası da yine son gelecek. Çok yakına gelecek bir bölümmüş. Hemen devam edelim arkadaşlar. Salonları yükseltmeyi unutma diyor kendileri. Evet, aman Allah'ım burası canavar dolu. Hemen şöyle sıkalım. Biraz da ben bekle gelmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Ee, arkadaşlar çok fazla geldiklerinde e, molotov kokteyl atın. Sinek ya da bir örnek ya kaplumbağa geldiğinde zorlandıysanız eğer onun e, ona e, dinamit atarsanız çok iyi olur. Çünkü onlar dinamitten nefret ediyormuş. Bugün ben de bir, okuduğum bilgiye göre fark ettim. Hadi Roy ya hadi. E, şey arkadaşlar kur, kurbağamızın adı Roy da o yüzden Roy derim. Kuzen Roy aslında. Oyundaki adı. Mermi mermi hop tamam sık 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 sık. Lan sen nereden geldin? Kimdi geldin dur. Heh. Hemen abi bunlar bayağı bazı vuracaklar ha herhalde gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar ben gene oruçta olduğum için Allah tutan oruçlarınızın hepsini kabul etsin. Ben dört dünyada üç falan tutamadım. Ve bu tarzda videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıda arkadaşlar aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone ol tuşunun sağında çıkan bir çan işareti var. Oraya tıklarsanız eğer de sevinirim. O, orada bütün e, hep bütün tüm bütün derken tümünü yaparsanız güzel olur. Kritik vuruyoruz üzerimize hep. Bakın sağ üstte de kırmızı e, göz olan yer arkadaşlar. Onların ne kadar geldikleri en sona geldiklerinde oyun bitiyor yani. E, hepsini yenersek eğer kazanıyoruz. Yenilirsek eğer kaybediyoruz. Evet. Oo, rakun geliyor. Gel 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 gel. İşte bu rakunlu var ya, kulenize geldiğinizde iyi bir hasar veren bir şey. Aha biraz ben şimdi herhalde biraz zorlanacağım. Vallahi zorlandım. E vur lan aslında hiçbir şey olmaz ki. Bakın artık M on altımız da açık.
M on altı güçlü ve keskin silah. Uzun mesafede mükemmel diyor. Bakalım. Uzak mesafede nasılmış? Daha test edemeden o bitti daha. Ben test edeceğiz diye zannettim. Akü ve elektrik silahı gibi elektrikli silahlar düşman zırhları parçalamak için mükemmeldir. Bakın Kuzen Roy burada. Silahlar burada. E, dur ben burada pa patlayıcılardan e, şunu cephanesini bir tane yükselteyim. Şundan bir tane yükseltelim. Bir tane bundan yükseltelim. Hadi bu kadar yeter zaten. Geriye kalan paramız da kalsın. Bakalım on altıncı bölümde ne verecek? Ha, barikatları verecek. İşte burada şimdi aç demek daha şimdi açmanız oluyor yani. Bakın mesela. O Kadir Dayı diye bir şey varmış. Vallahi bakın ben oyundaki böyle bir şey yoktu biliyorsunuz. Hatta e, videolarıma bakarak gidebilirsiniz. Bakalım bunun bilgisi neymiş? Altın gibi kalbi ve cebinde birkaç tuğlasıyla hızlı, güçlü ve sert bir dost. Herhalde bu can mı veriyor kulemize? Olabilir her şey, hiçbir fikrim yok da. Ama bakın bu oyunda, bu oyunda öyle bir şey yoktu. Şimdi bakalım onuncu bölüm on beşinci bölümdeki. Bakın burada veriyor ve son hediyeymiş. Vay be. Oyundaki son hediye. Neyse ben şimdi hemen kendi olduğum yere geri döneyim. Evet geldik şu an hemen kendi bölümümüze gelelim. Ve boss'a gelmemize arkadaşlar son on, beş bölüm kaldı. Ne on sekiz lan? Ne on sekiz toplam bölüm. Bu bir tuzak. Bölüm bir, on üçüncü bölüm. Evet biraz mermimizi biriktirelim. Ha, bakın bakın e, sinekleri zaten Kuzen Roy yiyor. Bakın şimdi yiyecek herhalde. Evet bakın yedi görmüş olduğunuz üzere ama bir tane yiyormuş. Ama mesela böyle e, ka karadan yani denizden saldıran şeyleri bakın yemiyor. Mesela bakın bunu mesela bakın şimdi yiyecek. Ha, bakın yedi. Ama zar zor yiyor vay be. Peki bu bölümün e, boss'undaki şey ne diye sorarsanız arkadaşlar kunduz. Bir de kunduz demiştim ya az önce, kunduz çok iyi hasar veriyor diye kulenizin dibine kadar geldiğinde. İşte o oluyor bir dakika arkadaşlar. Benim de M on altıda tutmaya çalışıyorum olmuyor. Uzi ile ekrana gelmesini bekliyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Ee, Uzi ile çünkü Uzi biliyorsunuz rakından çok iyi bir silah. Ama maalesef sıksam bile hiçbir şey yaramıyor. Yani o oyunda bütün merminizin cephanelerinizin tam olması gerekiyor. Ben bir kere yapmıştım ama bir geçemedim. Şöyle vur vur vur. Şöyle. Bam. Bam. Bir dakika oraya gelmenizin amaçlarından bir tanesi de silahlarınızın seviyesi yüksek olmasını. Evet aslında silahlarınız yüksek olsa da e, çok daha güzel olabilir.
Ya çok az veriyorsun hasar. Çünkü daha çok yeni. Onun seviyesini yükseltmeye çalışacağım ben. Uzi ile beraber. Herhalde bu M on altı üç yüz tane mermi alıyordu. Öyle bir şey herhalde. Hadi bir tane şundan atalım. Canım istedi, attım. Lan yardım edin. Tamam, burası biraz bulsun. Bir tane dinamit. Ben oğlum dinamit istemiyorum ya. Ya oğlum yine kaskı geldi ya. Hızlı sıkıyorum arkadaşlar, o yüzden biraz daha. Ha, tamam. Hızlı hızlı dokunuyorum. doksan altı tane Uzi. Bu kadar mı? Bir tane can verdi. altmış tane M on altı güzel. Ben bir de arkadaşlar her bölümde sonunda e, size hep hediye veriyor. Reklam geldi. Aptal beyin, iyi beyin, akıllı beyin. D H. Hemen şöyle reklamımıza geçelim. Çabuk çabuk çabuk. Pompalı tiyosu. Deli gibi dokunup durma. Daha fazla mermi doldurması için biraz bekle ve sonra ateş etmeye başla. Bilgiymiş. Bizi tiyo vermiş. Kadir dayı. Burada ta Aa, bakın burada tahtamızın seviyesini yükseltebilirim. Ama ben Uzi'nin seviyesini yükselteceğim. O yüzden cephane alalım. Şunu alalım. Tamam, bu kadar yeter. Paramın hepsini bitirdim lan. Neredeyse bitirdik yani, az kaldı. on dördüncü seviye daha. Bu bölümümüze son olsun arkadaşlar. Bundan sonra bir de akşam da zaten video atacağım. Yavaş gelin lan mübarek. Bu ne sinir, bu ne telaş. Bunun sanki telaşı var. Ya sıkmayın. Sıkma sıkma sıkma. Kulaklık taktım arkadaşlar o yüzden. E, sesim inşallah size de geliyordur, bilmiyorum şu an. Videodan sonra zaten bakacağım. Lan yavaş vurun yavaş. Çok ayıp, vurmayın. Lan vurma vurma vurma. Heh, tamam.
Bakın ördeklerimizi şu an evimizin sağlığı için arttırması için bir hediye verdi. Ondan can çıktı. Güzel. Bazen orada ördeklerin hakkı şöyle boş gibi sanmayın. Aslında ördek çok iyi şeyler veriyor size. Altın veriyor. Sonra ee, nasıl desem. Yani bayağı bir iyi ödülleri veriyor var. Ben o deli gibi dokunup duruyorum. Pompalı diyorsan hiç dikkate almadım. Evet, son bölge herhalde. Şu an son istilaya uğrayacağız. Evet. Evet arkadaşlar şu an neredeyse sonuna kadar gelebildik. Hop şöyle bam. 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 Aha sen bizi bizi mi öldürdün? Diyor ikisini beraber öldürdük. O güzel. Bakın bu bölümde hediye vermedi. Neyse arkadaşlar o zaman hemen şurada videomuzun sonuna geldik. Gelelim. Evet şöyle şurada sonumuza gelelim. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Videomu beğenirseniz aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.